Kaza yaptıracak.
Ama sen yap.
Önüme geçip frene basıyor, kaza yaptıracak. Orada frene bastı, vurdu bariyere, görmedin mi?
Yok.
Bariyere vurdu arabayı.
Ya çocuk fırladı ya şeyden.
Frene bastı. İyi çek. Şu an iyi çek bunu. Bak nereye gidersem oraya gidiyor beyefendi. Önümde frene basıyor sürekli. Kapatma videoyu.
Bakma.
El hareketi yapıyor. Daha önüme
Al videoyu. Tamam.